Buyurun.
Bir hafta içmeyecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Dayanabilecek mi sence?
Bilmiyorum. İnşallah dayanır. Orhan, sen bu hafta yine de onu yalnız bırakma, olur mu?
Tabii. Tabii tabii. Merak etme.
Kızım sen niye gitmiyorsun hala evine?
İstemiyorum gitmek.
Annenler merak etmesin.
Yok, annem biliyor burada olduğumu. Tanıyor Kaan'ı. Haberi var yani.
Bir benim hiçbir şeyden haberim yok demek.
Kaan çekiniyordu sizden. Belki ondan anlatmamıştır.
Hadi git artık. Böyle oturmanın ne sana ne Kaan'a bir faydası yok.
Olsun. Kalırım ben.
Kafa kalmadı ki başlamış bile.
Yardım edin doktor bey. Yardım edin lütfen.
Ne oldu, neyiniz var?
Çok ağrım var. Çok canım acıyor.
Öyle mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerenizde?
Senin midende. Baksanıza ultrasonla.
Midem. Midem çok ağrıyor. Dayanamıyorum, çok kötü.
Şimdi size bir ağrı kesici vereceğim.
Çabuk ol.
Hemşire! Çabuk!
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ha yok, ben çıkıyordum. Bir size sormak istedim bana ihtiyacınız var mı diye.
Aa yok. Teşekkür ederim. Sen çık.
Biyopsi sonucu beklemiyor musunuz? Yani ben kalabilirim çünkü.
Yok ben hallederim. Sen çık.
Peki.
Teşekkür ederim.
Hocam, ben istemeden bir hata mı yaptım?
Hayır. Niye? Niye sordun ki böyle bir şey?
Yani bilmem, son zamanlarda beraber çalışamıyoruz. Yani o yüzden sormak istedim.
Ha yok. Yok hayır hayır estağfurullah yani denk gelemiyoruz. Bir sorun yok. Hiç. Tamam.
Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocada bugün bir gariplik var ama anlamadım.
Adamın bir derdi var belki.
Biz de mi dertlenelim yani? Ha?
Fazla empatiden öleceğim bir gün ha Zeynep. Abartıyorsun.
Bence siz hocanın nesi olduğunu bırakın da hastanın nesi olduğuyla ilgilenin.
Dedi Hekimoğlu.
Allah Allah.
Alo. Geliyoruz hocam. Orhan Hoca çağırıyor hadi.
Yemek yiyemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz da.
Ha, gelsenize bir. Baksanıza şuna. Ne diyorsunuz? Doktor.
Ne yapıyorsun burada?
Yürüyüş yapıyorum.
Takip ettin beni.
Yok artık daha neler. İşim gücüm yok. Seni mi takip edeceğim?
Nereden biliyorsun burada olduğumu?
Ya ezelden beri kafan attığı zaman buraya geliyorsun. Bilmeyen mi var?
Amma korktunuz be. İpek'le ikiniz hile yapacağım diye.
Korkmadık. Seni merak ettik. Ediyoruz.
Hadi kalk kalk, üşüyeceksin şimdi.
Sen de kalk.
Ben iyiyim. İyi geliyor soğuk.
İyi tamam. Ben de iyiyim o zaman.
Doktor, hadi git evine mi gideceksin? Otele mi? Nereye gideceksin? Hadi.
Ya otel çok sevimsiz. Tek başıma sıkıldım.
Çay, kahve var mı içen? Çay.
Çay içer misin?
Olur.
Taze mi çay?
Ayıp ettin abi, tavşan kanı.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum abi.
İyi.
Doldurayım mı iki tane?
Doldur iki tane.
Ne yaptın? Ateşi bulabildin mi?
Tavşan kanıymış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.